Esenlikler arkadaşlar, Sıfırdan Zirveye serimizin yeni bölümüne karşınızdayız. Şimdi Americo Mineiro ile oynayacağız ama bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca maça doğru gidiyoruz. Rakip takım talimatlarını uyguladık. Şimdi hemen oyuncularımızı koyduk oraya. Maça doğru gidiyoruz. Devam edelim. Evet, hemen bir soyunma odası konuşma yapacağız. Tamam. Evet. Hızlıca maça doğru geçiyoruz. Artık yirminci sırada ben en sona çekeceğim. Bunu da daha çok çabalayın diyorum. Artık yirminci sırada takıma da herhalde puan kaybetmeyiz. Gideriz rahat rahat iner geliriz bu. Zanini, Martinez, Barros. Geriye oynadı Rofo'ya. Rofo, Zanini. Zanini'den Clayton'a. Clayton, Marlon. Marlon, Pochettino girdi oraya şimdi. Pochettino, Pochettino. Pedroca, Obando'ya doğru. Kaleci Rofo aldı topu. Rofo şimdi oynuyor Clayton'a. Clayton. Clayton, Pochettino girdi araya. Coronado, Obando, Obando bir sıfır öndeyiz. sekizinci dakika. Obando'nun attığı golde bir sıfır öne geçiyor Fortaleza. Offside yok canım. Ha, evet. Tekrar izliyoruz. Rofo, Clayton. Clayton'un pasını Pochettino girdi araya burada. Coronado'nun pası Obando. Gelişine bir vuruş. Harika bir gol. Hadi hadi. Hadi daha çok. Devam. Böyle devam. Azıcık istatistik kasalım. Tinga. Tinga, Makuka. Makuka. Makuka, Tinga. Tinga, Coronado. Coronado. Coronado yerde Marlon'un bir faul vardı sanki ama görmedim. Rofo, Eder. Eder orada. Guilherme. Guilherme Martinez gidiyor. Martinez. Martinez. Emerson. Naldo. Joao Ricardo. Bir dakika, top dışarıda evet. Bir de offside var zannedersem. Şimdi Obando'ya doğru bir top. Orada Zanini aldı topu. Zanini. Zanini'den kaleci Rofo'ya. Rofo, Eder. Eder, Clayton. Clayton. Pasını verdi Eder'e doğru. Eder. Eder, Guilherme. Naldo. Naldo şimdi ka- kaleci karşı karşıya. Naldo dışarı atıyor.
Şimdi Marlon. Marlon orta içeriye doğru. Obando. Pedro Roca koşuyor, aldı topu. Pedro Roca. Pedro Roca. Pedro Roca kaybediyor. Tekrar döndü, aldı topu şimdi Pedro Roca. Pedro Roca. Pedro Roca. Pochettino. Pochettino. Pochettino'dan Marlon'a. Marlon. Haydar. Haydar şimdi Marlon'a. Marlon. Marlon orta içeriye. Obando'dur. Obando iki sıfır. Alan Obando. Alan Obando atıyor, iki sıfır oldu skor. Top ağlarda. Şimdi tekrar izleyeceğiz. Pochettino Marlon'a verdi. Marlon Haydar'a. Haydar bir kez daha Marlon'a verdi. Marlon ortayı içeri attı. Obando işte golü böyle atıyor. Genç forvetimiz skoru iki sıfır yaptı. Orada Flamengo'da bir sıfır öne geçmiş. iki sıfır yaptı hatta. Takımı azıcık coşturalım. Tekrar yollayalım sahaya. Obando'nun attığı gollerle iki sıfır öndeyiz. Şimdi Marlon. Marlon'dan Obando. Obando kaptırdı Barros. Zanini, Zanini. Zanini, Clayton. Clayton'dan Eder. Eder Coronado girdi araya. Coronado verdi pası. Pedro Roca. Pedro Roca üç sıfır. Pedro Roca atıyor. Pedro Roca. Fortaleza üç, Atletico Mineiro, pardon, America Mineiro sıfır. Şimdi Clayton, Clayton Eder. Clayton, Clayton, Emerson, Ceballos girdi araya. Tinga, Tinga'dan Makuka, Makuka, Makuka Naldo giriyor oraya. Clayton, Martinez, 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 Naldo'ya doğru Haydar. Bir kez daha orada uzaklaştırdık. Şimdi Martinez, Pochettino, Bruno Gomes, Bruno Gomes'ten Makuka'ya. Makuka geliyor. Makuka, Makuka, Makuka. Hızını kullanarak geçti rakibine. Makuka, Makuka. Girdi ceza alanına Makuka, Makuka. Tek başına aldı götürdü. Şimdi Marlon orta içeriye doğru uzaklaştırıyorlar. Tinga, Coronado, Coronado, Marlon'a, Marlon. Obando müdahale edemiyor. Obando önce kaleci Rofo girdi araya. Ve Bruno Gomes. Bruno Gomes'ten Makuka. Makuka açtı yandan Marlon aldı. Clayton. Clayton. Rofo'ya doğru. Rofo. Rofo. Rofo Zanini'ye verdi. Zanini'den Eder. Eder. Orada Fabinho'ya. Fabinho. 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 Eder'e tekrar. Eder. Eder. Orada Martinez. Martinez'den Naldo'ya doğru. Naldo. Naldo. Ve top ağlarda üç bir. Bir offside incelemesi yapılacak zannedersem. Gol inceleniyor. Gol iptal edildi. Hayır, offside. Naldo'nun golü sayılmıyor. üç sıfır hala skor.
Flamengo gol yemiş. Güzel. Belki bir gol daha yer. Coronado iki asist yapmış ha. Güzel. Tinga sarı kart görmesin. Şimdi Kebellos. Kebellos'tan Pikachu. Pochettino. Kebellos. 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 Yoga Pikachu. Guilherme. Clayton. Eder. Naldo. Zanini. Zanini. Bu Barros. Lucas. Şimdi Pochettino Bruno Gomes gidiyor. Obando. Obando'ya bir müdahale Eder'den Clayton aldı topu. Clayton. Clayton. İleriye doğru oynadı Emerson. Emerson. Yoga Pikachu aldı şimdi. Pikachu'dan Bruno Gomes. Bruno Gomes. Makuka. Makuka. Makuka ileriye doğru oynadı. Obando'ya doğru Clayton orada. Şimdi Bruno Gomes aldı topu. Bruno Gomes gidiyor. Bruno Gomes verdi Coronado'ya. Coronado'dan Makuka. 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 Makuka gidiyor. Makuka içeri doğru. Şimdi orada uzaklaştı. Marlon'da kaldı. Pedro Coronado. Coronado. Igor Coronado atıyor. dört sıfır. Igor Coronado. Artık birazcık avans olalım. dört attık. Yeter. Joao Ricardo verdi pası Marlon'a. Marlon. Marlon. Marlon'un pası Pedro Roca'ya. Pedro Roca geri oynadı. Haydar. Haydar şimdi. Haydar'dan Pochettino. Pochettino. Pedro Roca. Pedro Roca bıraktı Obando'ya. Obando. Obando pasını verdi. Pochettino. Pochettino beş sıfır. Thomas Pochettino. Geldi, golünü attı. Pochettino. Fortaleza beş. America Mineiro sıfır. Şimdi Martinez bir iki kullanacak. Clayton kafa vuruşu, top dışarıda. beş sıfır öndeyiz şu anda. Obando da bir asist yaptı. Az önce. Igor Coronado'nun iki asist bir golü var. Ve maç bitiyor. beş sıfır kazandık. Devam edelim. Şimdi evet, inanılmaz oynadı. Rakibi perişan etti. beş sıfır. Çok rahat bir skorla kazandık. Coronado Fortaleza'yı ateşledi. Evet. Obando kulübünde gösterdiği performansla Ekvator milli takımı kadrosunda olmayı hak ediyor. on maç dokuz gol iki asist.
Igor Coronado maçın adamı seçilmiş bir kez daha. Böyle devam. Böyle devam Igor. Şu an takımın en e, Igor'un bir de ben bir, bir kez daha Coronado'nun şeylere bakmak istiyorum. Şu an ne durumda? Geldik Fortaleza'da on dört maç, on iki gol, beş asist. <laughs> Adam coşmuş gidiyor ya. beş maç beş. on iki. Gerçekten çok iyi. on iki. Güzel, güzel, güzel devam ediyor. Son beş maçta yedi gol, üç asist. <laughs> Coronado. E, ben o parayı verdim dedim. Ben bu adama ihtiyacım var. Bu adam lazım bana dedim. Yüz, yüzümüzü kara çıkarmadık Coronado. Bir sonraki maça doğru devam edeceğiz. Hızlıca devam ediyoruz. Miras, Mirasol'le oynayacağız bir sonraki maçı. Şimdi sonra bunlar çok önemli maçlar değil bizim için. Bizim için önemli olan maçlar şu üç e, güzel beyefendinin oynadığı maçlar. Bakalım. Artık son maçlara doğru ilerliyoruz. Marlon Obantılı, Igor Coronado haftanın birine seçilmişler. Devam edelim şimdi. Hızlıca ilerleyelim. Pochettino ödülü aday. Brezilya en iyi yabancı ödülüne Thomas Pochettino Brezilyalı değil miydi? İtalya Arjantin'miş ha. Evet. River Plate'den almışız da Pochettino'yu. Adamın on altı golü varmış. on dördünü <laughs> on dördünü bu sezon atmış. Bernardo. Tamam. Tamam bir konuş. Öyle bir evini özlemeye başlamış. Brites. Tamam, ne yapalım Brites. Okey. Evet. Bir sorun var. Moralinde.
Tamam, Stons'un Stons'un yolluyorum sen Fritez canım. Ya. Ne yapalım? dört, dört maç kaldı şurada. dört maçı çık git. Yedeksin zaten. Bulurum ben seni yerine adam. Adam mı yok? Obama Ekvator milli takımına çağrıldı. Güzel. Güzel. Da güzel değil ya. Arkadaş bu ne, neden böyle oluyor? Elon Obama bakalım güzel. Güzel oyuncu. Çok iyi oyuncu. Çok iyi ya. Adam çok iyi. on üç on dokuz buçuk milyon. Uhu. Evet. <laughs> Yok. Devam. Şimdi evet. Mirasol'le olan maçımıza doğru ilerliyoruz. Kendi evimizde oynayacağız yanlış değilse. Evet, on dokuzuncu sırada onlar şu anda. Bakalım bizden önce zaten şu an onlarla çok bir işimiz kalmadı bizim. Bakalım yine kaybederlerse tabii bizim için iyi olur. Hop. Hop. Independiente'ye kaybetmiş Santos. Sudamericano değil mi? Villamil Bolivya takılmış. Gençler. Hmm. Kazanmışlar ama bizim için şeylerimiz elimizden geldiğince zaten bizim şu an rakiplerimiz kolay. Sadece en son maçımızda oynayacağımız Palmeiras maçımız zor. Ligin son haftası oynayacağımız. Bakalım Palmeiras maçında da istediğimiz sonucu alabileceğimizi düşünüyorum. Hızlıca gidelim. Evet. <laughs> Pedro Roca cezalı bu maç. Pedro Roca cezalı olduğu için onun yerine Pikachu oynayacak. Bir hata oldu herhalde burada. Her neyse. Takımı bildir. Pikachu. Yoga Pikachu.
Evet, hızlıca. Nasıl devam ettirmenizi istiyorum değil mi? Niye gerildiniz anlamadım ben. Gerilecek bir şey yok ortada. Perotti. Opera, Perotti, Operetti değil. Ben dedim Operetti. Sonra resme baktım değil. Hiç alakası bile yok. Bir çocuk. Evet. Yine kendi evimizle açalım bunları da vur geçeriz. Robson. Robson Reis. O Alessio. Joao. İleri doğru oynadılar. Ceballos yine Gomez aldı orada. Tinga'ya. Tinga. Tinga gidiyor. Tinga pasını verdi Coronado'dan. Pochettino. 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 Diego Pikachu. Coronado'na verdi. Coronado. Evet, kurtarıyor kaleci. Diego Pikachu'nun da kaldı. Perotti. Fabiano uzaklaştı şimdi Haydan. Haydan. Verdi Bruno Messi. Bruno Messi. Coronado. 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 Giriyor. Defans çarptı top korner. Bu arada Marlon kullanacak korneri. Marlon topun başında. Marlon orta içeriye doğru. Joao uzaklaştırıyor şimdi Alessio'nun da kaldı. Alessio. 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 Devocci'ye doğru. Devecchi. Daha çok çabalayın diyelim. Daha çok çabalayın. Bundan sonra tak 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 tak. Bu avarajımızı biraz arttırmaya çalışalım. Attığımız gol, yediğimiz gol. Devam edelim. Bakalım şu ana kadar bir şey olmadı. Evet. Marlon. Marlon içeriye doğru oynuyor. Uzaklaşıyor şimdi. Diego Pikachu orada aldı. Pikachu. Pikachu döndü. Pikachu. Nokta. Noktadan Pochettino. Pochettino. Harika bir gol. Thomas Pochettino'dan bir sıfır öne geçiyoruz. Artı iki verdiler. İlk yarının sonuna doğru bir sıfır öne geçiyoruz. Diego Pikachu. Top aldı. Döndü. Noktaya verdi. Noktanın pası Pochettino baktı. Harika bir gol. Tam doksana. Pochettino gerçekten gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Thomas Pochettino. Bundan daha iyisini yapabileceğinizi biliyorum size. Yani onu beceremediler galiba. Ben şöyle şekilde Devecchi şimdi kullanıyor. Marco. Şimdi Yoga Pikachu girdi araya. Yoga Pikachu. Pikachu. O özlemişlerdi formayı. Bu maç biraz zorluyor. Pikachu Obando'ya doğru. Obando yerde. Oo. Hem penaltıyı gösterdi. Penaltı noktasını gösteriyor.
Hadi genç forvetimize verelim mi? Kendi kazandı kendi. Obando'nun şeyi çok iyi değildi. Hadi genç forvetimize verelim. Adam, adam kendi aldı kendi kullansın. Penaltı yok mu? Yokmuş. Yapacak bir şey yok. Al, alsaydı kullandıracak. Şimdi Escobar. Escobar verdi. Kaunan. Koimbra. Kaunan. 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 Joao Ricardo kurtarıyor. Coimbra. Coimbra orta içeriye doğru uzaklaştırdık. Burada dönüyorlar ve out. Fabiano tacı kullanıyor. Kurinka. Kuruhinka. Kuruhinka girdi ceza alanına doğru ve top ağlarda. Augustus Kuruhinka. Yani tutayım. Haydar. Haydar. Arkadaşlar adam üç kişine eskort muamelesi yaptı. Adam üç kişi eskort muamelesi yaptı. Onu böyle eskort diyorlar yanaşan araca sahip. Kinga. Kinga Bruno. Bruno. Olan Obando. Obando bir an, bir an daldım. Bruno Gomez söylerken Bruno dedim daldım. Bir an Obando attı iki bir. Bir itiraz var ama gol ya. Ver, ver canım golü. İptal et. Gol. Nasıl iptal edeyim? Hop. Kinga atıyor şimdi Bruno Gomez. Pochettino. Ah. Ulan Pikachu. Ulan Pikachu. Hani Obando dedim offside değil. Obando zaten değilmiş offside oldu. Coronado. Uzaklaştı. Şimdi Makuta. Makuta. Erdi. Şu attı. Buranın Devekçi. Ben Pochettino'ya verecek gibi düşündüm bir anda döndü kendi vurdu. Marlon orta içeriye doğru uzaklaştırıyorlar. Şimdi Makuta aldı orada. Makuta. Makuta. Makuta vuruyor ve gol. Imanol Makuka. Zorladı ve attı. Imanol Makuka iki bir. Fortaleza iki. Mirassol.
Şimdi Coronado. İçeriye doğru. Ceballos uzaklaştı. Marlon uzaklaştırıyorlar. Makuka. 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 Verdik. Coronado'ya. Coronado. Makuka tekrar. Makuka. Makuka. Şutunu çekti. Uzaklaştılar. Fabiano. Perotti. Şimdi Haydar'ın önünde kaldı. Haydar. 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 Haydar bıraktı. Marlon'a. Marlon. Marlon verdi. Oo. Bir, bir penaltı daha çalındı. Bu sefer Pikachu. Bir bakayım. Pikachu, Pikachu ise Pikachu kullansın. Bu sefer bırakıyorum kime. Pikachu yapıldıysa penaltıyı verdiler. Obando kullan. Obando mu kullan? Obando kullan. Hadi kullansın. Hadi kullansın ya. iki bir öndeyiz. Obando, Obando üç bir. Obando atıyor. Kevin Obando onuncu golüne ulaştı bu gol. Fortaleza üç, Mirassol bir. Kevin Obando. Biraz zorlayarak attı ama yani kaleci elinden kaçırdı gibi oldu orada. Şimdi Harley. Harley orta içeriye doğru bir uzaklaştırıyor. Bir penaltı bir yapma. Ya bir kez ya. Ulan bir kez, ulan bir kez. Elle oynanacak yer mi orası? Hmm. Ricardo ters bir şey atıyor. üç iki. Yani penaltıyı attık sonra penaltı oldu. Yani bir kez neden? Ne gerek var? Böyle bir şey? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ne gerek var? Mesela konsantrasyonu kaybetmeyin diyeyim. Arkadaşlar hiç gerek yok. üç öndeyiz. Bir saçma sapan bir gol yemeyelim. Galibiyetimizi alalım gidelim. Hadi Coronado verdi. Tinga'ya. Tinga. Bruno Gomes. Bruno Gomes. Coronado. Coronado. Makua. Makuka. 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 dört iki. Makuka döndü attı. Bugün gerçekten çok iyi Makuka. doksan artı beş. Makuka'nın golüyle dört iki öne geçiyorsun. Coronado'nun pası. Coronado'nun asistini yaptı Makuka. Ay. Coronado boş geçmemiş oldu Makuka'nın golüyle. Makuka bir gol, iki, iki gol, bir asist. Helal olsun. Aferin beyler, iyi bir galibiyet. dört iki kazanıyoruz. Bu galibiyet sonrası son üç maç kala liderle aramızdaki puan farkını dörde indirdik ama tabii bu Atletico Mineiro daha Fluminense ile Flamengo oynamadı.
Evet, evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar. Az bu bölümlük bu kadar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.